Evet arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sabah kahvaltısı için bir alternatif sunacağım. Evde kalmış e, peynirlerinizi, kahvaltıdan kalan peynirlerinizi değerlendirmek için. Burada beyaz peynirle tulum peyniri var. Bunun içine iki tane yumurta kırıyorum. Bir tutam dereotu ile maydanoz var. Onları da koyuyorum. Şimdi karıştırıyorum. Tulum peyniri biraz yağsızdı bu tulum peyniri. Onun için biraz da zeytinyağı koyuyorum. Bir çorba kaşığı kadar. Hepsini karıştırıyorum. Harika bir sabah kahvaltısı oluyor bununla. Doyurucu, faydalı, çocuklarınıza okula giderken hemen yapabileceğiniz pratik bir tarif. Evet, bunları karıştırdık. Şimdi ekmekleri keselim. Fırınızın ızgara kısmını açacaksınız yalnızca. Peynirler kızarana kadar. Çok pratik, hemen yapabileceğiniz bir tarif. Bunun üstüne arzu ederseniz kırmızı biber de serpiştireceğim birazcık ben. Arzu eden serpiştirir. Her türlü olabilir. Bizde en çok sevilen bir tarif bu. Hemen peynirler arttığı zaman bundan yaparım. Her türlü peynir olabilir. İçine birazcık kaşar da rendeleyebilirsiniz. Kalmıştır bir parça.
Bayat ekmekler de değerleniyor böyle. Artık ekmekleri de atmıyoruz. Bayat çok pahalandı. Zaten atmıyorduk. Şimdi hiç atmayacağız. Kaç tanesine de şöyle kırmızı biber koyayım. Fırınımızın ızgara kısmı yanıyor. Şimdi fırınımızın ızgara kısmına koyayım. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz çıktı fırından. Mis gibi kokuyor. Harika oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Herkese iyi günler.